Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte koca evdeki bütün ama bütün şeyleri göstereceğim. Bütün neydi onların adı? Adını unuttum. Bütün sandıkları göstereceğim. Koca eve gidip geliyorum. Evet, koca eve geldik. İlk size sticker'ımızı göstermek için en yukarı çıkacağım. Geliyorum. Evet, gelmiş bulunmaktayız yukarı katta bodrumla. Bunu yapmanız için ilk geliyorsunuz, burayı açıyorsunuz. Yani koca evdeki boss'a geliyorsunuz. Allah Allah, şu canları da alalım. Koca evdeki boss'u açmak için. Ya yani boss. İlk boss'un gelmesini bekleyelim. Evet. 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 Boss'umuz geldi. Deneme kodu no bilmem kaç bilmem kaç. Başlıyoruz. Bunun bug'ı var. Elinin arkasına geçerseniz zaten size vuramıyor. O yüzden bu şekilde avantajlı oluyor. Şimdi düşüyor muydu? Yok, kuyruk. Evet, buraları da geçiyoruz hızlıca. Evet, evet, geldik. Düş. O, heh, vurdum. Evet, vurdum. Hızlıca gidiyorum. Allah Allah. Allah. Evet, devam ediyoruz. Bir dakika. Devam ediyoruz. Evet. Şöyle. Vur, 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 vur. Tamam. Şunu alalım. Yum, yum, yum. Ben o kalbi aldım oradan. Bekleyin. Aynı yerden devam ediyoruz. Ama kesinlikle can kaybetmemem lazım. Yoksa tekrardan oyuna başlayacağız ve bunu ben hiç istemem yani. Hiç. Düş artık. Allah kahretmesin. Geleceğim.
Neden yaptın?
Artık ölmek istemiyorum. Normalde hiç yani böyle ölmezdim. Yeter artık yani. Evet, şimdi tekrardan başladık. Bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer ölmek istemiyorum daha çünkü yani ben bu boss'ta hiç 3 kere 2 kere ölmemiştim şu ana kadar. Ama boss'ta ilk başladığımda bile bir kere ölmüştüm buna. Ama ilk başladığımda. Normalde yani hiç ölmeden geçebiliyordum bu boss'u. Niye böyle oldu hiçbir fikrim yok. Düş artık. Yani elinin arkasına geçerken biraz evet sıkıntı oluyor. Şimdi düşecek herhalde. Vur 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 vur. Bu kadar işte ya. 2 saattir ben bunu uğraşıyorum. Bu kadar.
Evet. Bunları geçiyoruz. Şimdi burada böyle hiç ayıyı kurtarıp geri dönmeyin. Görüyorsanız burada bir tane, iki tane, yani bir tane değil iki tane koli üst üste var. Bu kolilerden bir sola, dur bir sağa, bir sola. Ha, niye yapamıyorum? Evet. Böyle böyle. Allah Allah. Ben çıkıp geliyorum. Evet, en üste çıktık. Şu anda aşağıda zaten görüyorsunuz. En yukarıda böyle bir sandık var. Evet, burayı açtınız. Hemen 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 görelim nasıl şeyimiz. Emojimiz, emojimiz, emojimiz nerede? Böyle güzel bir emoji gerçekten. Şimdi devam ediyoruz. Allah, düştüm. Ya, düşmem gerekiyordu zaten. Şimdi yeni şeyimiz ise yeni alacağımız sandığımız ise biraz uzakta bir yerde. O yüzden hızlıca gidelim oraya. İsterseniz ben bunu farklı bir bölümü çekebilirim. Bütün stickerlar koca evdeki. Olabilir yani, neden olmasın. Hoppala fırlattım. Allah. Evet, gidiyoruz şu an. Yatağın üstüne çıktık. Zıpladım. Zıpladıktan sonra hızlıca gidiyorum gidiyorum. Buradan da zıpladım. Buraya geldi. Kağıt uçak var. Hemen bu kağıt uçakla. Ben biraz kullanmayı bilmiyorum kağıt uçağı. Yani evet. Gördünüz. Bu tablonun üstüne geliyoruz ve sandığımız burada. Burada. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sıradaki video büyük ihtimal koca evde stickerlar olacak. Veya farklı bir dizi gibi de olabilir. Görüşürüz. Bye. Bye.